Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere verimli bir günümü gösterdim. Kısaca kendimin en iyi versiyonu oldum. Umarım videoyu severek ve eğlenerek izlersiniz. İyi seyirler. Bugünün ilk hedefini gerçekleştirdim ve sabah 9'da kalktım. Sonra hemen kahvaltımı hazırlıyorum. Kahvaltımı hazırladıktan sonra test çözmeye başlıyorum. Tabletimde not tutmuştum. Biraz ondan yardım alıyorum. Test kitabını bitirmeme az kaldı. O yüzden böyle bir sayfada olsa çözmek istedim. Testimi çözdüm. Şimdi ise kontrol etmeye başlıyorum. Ve full çıkardım. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Testim bitti ve şimdi benim en sevdiğim şey kargo açılımına geçiyoruz. Zaten daha önceki videolarımın birinde de kargo açılımı yapmıştım. Uzun zamandır istediğim noktalı defterlerden vardı ve internette dörtlüsünü bulup sipariş etmiştim. Çünkü planlı ve programlı bir gün geçireceğim. Onun için yaptıklarımı yazmam gerekiyor.
Defterler falan gayet güzeldi. Bir de yanında hediye göndermişler. Böyle küçük bir notebook. Bunun sayfaları ise noktalı değil, düzdü. Şimdi gelelim defterlere. Defterler de gerçekten çok güzeldi. Sayfaları tam istediğim gibi. Burada da zaten gösteriyorum. Burada da zaten renklerini detaylı olarak görüyorsunuz. Hepsinin rengi ayrı ayrı güzeldi. Ve ben ilk beyazı kullanmaya başladım. Neden bilmiyorum. Şimdi ise bullet journal yapıyoruz. Yani defterleri kullanmaya başladım. Burada Pinterest'ten fikir bakıyorum. Ben genelde defter kullanırken defterin ilk sayfasına ya da her aya girerken bir resim çizerim. Bugün ise böyle bir resim buldum ve çizmeye karar verdim. Bence gayet hoş ve sevimli bir resimdi. Resmim bitti. Sonra üzerinden siyah tükenmez kalemle geçtim. Genelde direkt tükenmez kalemle yaptığımda çok fazla yanlışım çıkıyor. O yüzden sonradan geçiyorum ve kurşun kalemle yapıyorum. Her neyse etrafında çiçekleri falan yapmaya başlamıştım. Şimdi ise onları boyuyorum.
Resmim yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ve benim çok içime sindi. Burada ise köpeği boyamaya başlıyorum.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Evet, köpeği boyadım. Şimdi ise ortadaki yazıyı yazıyorum ve resmim komple bitiyor.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel
Komple siyah tükenmez kalemle boyamak istemedim. Daha doğrusu kalemime kıyamadım biter diye. Ve o yüzden siyah boya kalemiyle üzerinden son bir kez geçiyorum.
Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Ve evet, resmim bitti ve gerçekten çok güzel oldu. Orada resimdekinin birebir aynısını yapamasam da en azından benim içime sindi ve beğendim yani. Bu şekilde. Sonra ise yapılacakları yazmaya başlıyorum. Biraz geç kaldım ama yapılacakları yazdıktan sonra şu ana kadar yaptığım her şeyi işaretledim zaten. Onu da gösterdim sizlere. Zaten sizlere bütün yapılacakları yazdıktan sonra nasıl yaptığımı gösterdim. Fakat size bir fikir olsun diye biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle tarih atıyorum. Ondan sonra most important, yani en önemli şeyleri yazmaya başlıyorum. Ve ardından sabah, öğlen yapılacakları yazıyorum. Genelde bir şey yazdıktan sonra bugün için değerlendirmeler yazıyorum ya da kendime soru hazırlıyorum. Fakat bu sefer sayfada yerim kalmadı. O yüzden yazamadım. Ama kendinize soru hazırlamanızı öneriyorum. Gerçekten motivasyon oluyor.
in love, in love, in love, in love, in love. I've fallen in love.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could?
Evet, planımı yaptım ve sizlere kısa da olsa gösteriyorum. Sonra şimdiye kadar yaptıklarımı işaretliyorum. Fakat yanlışlıkla sosyal çalış yerine matematik çalış yazmışım maalesef. Onu da zaten sonra düzelttim. Burada görüyorsunuz.
All night.
Planlayıcıma spor yap da yazmıştım. Ve şimdi ise yürüyüş yapmaya gidiyorum. Yolda da sizlere kısa kısa çekmeye çalıştım.
I'm in love with you. Now I know what I should do.
Sizlere biraz böyle etrafı falan gösterdim. Ve sonra spor yap, sabah 9'da uyan maddelerini de işaretledim. Fakat burada birkaç tane bir şey işaretlemeyi unutmuşum. Onları da sonra düzelttim zaten.